Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzda sizlere teknoloji ve tasarım dersinde yıl boyunca yapılacak çalışmalar hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım. Videoyu izlediğinizde özellikle teknoloji ve tasarım dersini ilk defa gören öğrenciler aklındaki birçok soruya cevap bulacaklardır. Haydi bakalım, başlıyoruz. Öncelikle bu ders hakkında bilinmesi gereken ilk şeylerden bahsedecek olursak, bilişim dersiyle karıştırılmaması ve sadece el becerisine dayalı bir ders olmamasıdır. Evet, birçok konuda bilişim dersinde öğrendiğimiz yeteneklerimizi kullanacağımız, el becerisi gerektiren çalışmalar yapacağımız doğrudur. Ama özünde yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz yeterliliklerinizi arttırmaya çalışan bir ders olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Örnek vermek gerekirse, yeri geldiğinde takım çalışması yapmanız gerekecek, yeri geldiğinde ise sunum yeteneklerinizi kullanarak eleştirisel düşünme, sorgulama, proje odaklı düşünme, tasarım başta olmak üzere birçok yeteneğinizi geliştirmeniz istenecektir. Sevgili öğrenciler, okuldan okula farklı uygulamalar olması sizi şaşırtmasın. Çünkü bu ders özünde öğretmenin kazanımlara bağlı kalarak kendi yeteneklerine ve öğrenci yeteneklerine uygun eğitim ortamı hazırlanmasında özgürlük vermektedir. Hatta yeri geldiğinde sınıflar arasında bile farklı uygulamalar görebilirsiniz. Peki hangi konuları göreceğiz? Neler yapacağız? Öncelikle belirtmem gerekir ki yıl boyunca ilk defa ya da az duyduğunuz bazı kelimeleri duymaya hazır olun. Sene boyunca öğretmeniniz birçok kez inovasyon, patent, mimari tasarım, nanoteknoloji, otonom araçlar gibi kavramları yeri geldiğinde birçok kez kullanacaklar. Bu kelimelerin bazılarını diğer derslerde duymuş olsan da teknoloji ve tasarım dersinde daha detaylı kullanımlarına yer verilecektir. Öncelikle ilk ünitemizden başlayalım. Birinci ünitemiz teknoloji ve tasarımın temelleri. Bu ilk derslerde öğretmenlerimiz bazı kelimeleri sorgulamanızı ve öğrenmenizi isteyecekler. Bu ünite sonunda belki de teknoloji kelimesini daha önce yanlış kullandığını keşfedeceksin. Teknoloji ve tasarım öğreniyorum ünitesinde öncelikle teknoloji ve tasarım hakkında bazı kavramlar öğreneceğiz. Buluş, keşif, icat, tasarım ve daha fazlasını şimdiden öğrenmeye hazır olmalısın. Sonrasında temel tasarım ünitesinde tasarımın temel öğe ve kurallarını öğreneceksiniz. Bu ünitedeki kazanımları iyi öğrenirsen diğer derslerde verdiğim birçok ödev için Birçok notun yükselmiş olacak. Bu aşamada bu soruyu düşünmek bence çok faydalı olacaktır. Fen ya da matematik öğretmeni olduğunu hayal et. Sana verilen ödevlerden tasarım açısından daha güzel olana mı yüksek not verirsin, yoksa gelişigüzel tasarım kurallarına uyulmadan yapılan bir ödeve mi? Kısaca bu ünitede öğreneceğim bazı kelimeleri hatırlatacak olursam, ritim, vurgu, doku, birlik, bütünlük, boşluk, çizgi, şekil ve daha fazlası demek yeterli olacak. Sonraki ünitemiz olan tasarım odaklı süreç ünitesinde çevremizdeki tasarımlarda temel tasarım kurallarını nasıl kullandığımızı öğreneceğiz. Çevremizdeki ürünlerin gelişiminde ve üretiminde geçerli kuralları öğrendiğimizde yaşadığımız ortamları daha değişik şekilde algılamaya başlayacağız. Bu aşamalarda yavaş yavaş iki boyut ve üç boyut kavramını öğrenmeye başlayacağız. Çünkü sonraki aşamada bilgisayar destekli tasarım ünitesinde üç boyutlu düşünme ve tasarım odaklı düşünme yeteneklerimiz çok işimize yarayacak. Öncelikle bazı geometrik şekiller çizerek başladığımız süreç sonrasında üç D tasarım programlarıyla devam edecek. Bu ünitede bazı okullar imkana göre sadece kağıt kalem kullanırken bazı okullar bilişim sınıflarını kullanarak sizlere Starboard, Tinkercad gibi uygulamaları sayesinde yeni bir dünyanın kapısını açacak. Merak ettiysen internette üç D tasarım programları hakkında birçok video içerik bulabilirsin. Sonraki aşamada yapılı çevre ve ürün öğrenme alanına geçiyoruz. Şu ana kadar tasarımın ilkelerini ve kullanımını öğrendik. Üç boyutlu düşünmeyi ve uygulamayı öğrendik. Sıra geldi daha dokunabileceğimiz projeler yapmaya. Öncelikle mimari tasarım ünitesiyle devam edeceğiz. Bu ünitede mimari tasarım konusunda birçok yeni bilgi öğreneceksin. Mesela iklim mimari yapıları nasıl etkiler, malzeme kullanımı neye göre değişir gibi bazı sorulara birlikte cevap arayacağız. Yeri geldiğinde iglo hakkında konuşacağız. Yeri geldiğinde geleceğin yapılarını inceleyeceğiz. Ha, unutmadan birlikte bazı yapılar inşa edeceğiz. O kadar çok mimari yapı var ki inanamazsın. Bazılarını hatırlatmak gerekirse kervansaray, buzevler, akıllı evler, sinema, otel ve dahası. Sonraki ünitede ürün geliştirme öğrenmelerimiz devam edecek. Bilmem hiç duydunuz mu? Ergonomi ve antropometri kelimelerini birlikte öğreneceğiz. Şimdiden söyleyeyim.
İyi ki ergonomi var. Yoksa bu videonun senaryosunu yazarken kollarım çok ama çok fazla yorulacak. Biliyorum koca bir seneyi tek bir videoya sığdırmamız çok zor. Öğreneceklerimiz bitmedi. Sonraki öğrenme alanımız ihtiyaçlar ve yenilikçilik. Bu alanda öncelikle enerjinin dönüşümü ve tasarım ünitesinde enerji çeşitlerinin kullanımını öğreneceğiz. Fen dersinde öğrendiğin teorik bilgileri uygulamak için çok iyi bir fırsat olacak. Yeri gelmişken bu derste diğer derslerde öğrendiğin birçok bilgiyi kullanman gerekecek. Bazen görsel sanatlar, bazen matematik dersinde öğrendiğin bir bilgi yardımına koşacak. Bu öğrenme alanında sonraki ünitemiz engelsiz hayat teknolojileri. Son yıllarda maalesef engelli sayımız artıyor. Bu durum sadece bizde değil, bütün dünyada aynı şekilde üzücü bir oranda artmakta. Peki bu artışa hazır olmamız gerekmez mi? Engellilerle ilgili güzel fikirlerin varsa daha güzel bir dünyaya katkı sunmak için fırsatın da olacak. Bu ünitede yaşamda iz bırakan Aşık Veysel, Beethoven gibi engelli ünlüleri ve engelliler için yapılmış birçok tasarımı birlikte inceleyeceğiz. Yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Son öğrenme alanımız tasarım ve teknolojik çözüm. Bu alanda özgün ürünümü tasarlıyorum ünitesinde özgün fikirlerinizi projelere dönüştüreceğiz. Ve sene boyunca öğrendiklerimizi sergileyeceğimiz Bunu Ben Yaptım sergisini ortaya çıkaracağız. Sene boyunca bazı ünitelerde öğretmenlerimiz birçok ilginç etkinlikleri araya serpiştireceklerdir. Yeri geldiğinde düşünme etkinlikleri, yeri geldiğinde nanoteknoloji, üç D yazıcılar gibi genel kültür konularını birlikte öğreneceğiz. Aklına takılan teknolojiyle ilgili kavramları veya beğendiğin ilginç videoları sınıf ortamına getirip arkadaşlarınla paylaşacağın zamanlar da olacak. Peki bu derste sınav olacak mıyız? Teknoloji ve tasarım dersinde öğretmenin vereceği karara göre sınav yapılabileceği gibi sadece ders içinde gösterdiğiniz performans ve çalışmalara göre değerlendirilmeniz mümkündür. Yeri gelmişken teknoloji ve tasarım dersi haftada iki saat göreceğiniz zorunlu bir derstir. Sakın seçmeli ders olduğunu düşünmeyelim. Biliyorum ilk haftalar olduğu ve yeni bir dersle tanıştığın için çok heyecanlısın. Bu özel duyguyu sene boyunca kaybetmediğin sürece, heyecanlı, üretken olduğun sürece birlikte çok eğleneceğiz. Eğer düşünmeye, üretmeye, elinden gelenin en iyisini yapmaya niyetiniz olursa, yıl boyunca seveceğiniz birçok genel kültür konusunu barındıran bir ders olduğunu hatırlatmakta fayda var. Koca bir seneyi bir videoya sığdırmamız hiç de kolay değil. Aklında hala birçok soru var veya olmaya devam edecek. Eğer sorularını videonun altına yazarsan elimden geldiğince cevaplayacağımdan emin olabilirsin. Teknolojik Tasarım kanalına abone olmayı unutmazsan sevinirim. Sağlıcakla.